Herkes uzaya giden ilk insanı biliyor. Peki uzaya giden ilk kedi? Bugün sizi Félicette ile tanıştıracağız. Uzayın ilk öncüsü.
Into our celestial backyard.
bin dokuz yüz altmış üç yılında Fransa uzay araştırmaları tarihinde bir dönüm noktası yaşandı. Diğer kedilerle beraber özel olarak eğitilen Félicette uzaya gitmek üzere seçildi. Bu küçük kahraman bir roketle yüz elli altı kilometre yüksekliğe fırlatıldı ve sinirsel aktiviteleri ölçüldü. Yolculuk sadece on beş dakika sürdü ve Félicette sağ salim dünyaya döndü. Onun bu başarısı insanlık için büyük bir adımdı. Félicette'in katkıları uzun yıllar unutuldu. Ancak bugün hak ettiği şekilde anılıyor. iki bin on dokuz yılında hayranlarının katkılarıyla anısına bir heykel dikilen Félicette, bilim için yapılan fedakarlıklarının simgesi olarak kalacak. Bizler de seni asla ama asla unutmayacağız, koca yürekli kedi.